Aslan burçları gözünüz aydın. Eylül ayına giriyoruz ve Eylül ayında artık Merkür Retrosu bitti. Burcunuzda bir Merkür Retrosu yaklaşık 20 günden beri en çok sizi etkilemiş olabilir. Çünkü hayatta bazen yavaşlama, durma zamanları yaşarız. Eksiklerimizi görelim diye biz aslında bunu yaşıyoruz ama bu bize zorluklar olarak geliyor tabii. Engellenmiş olarak geliyor. İlerleyemiyoruz, takılıyoruz vesaire. Artık Merkür Retrosu yok. Ve Eylül ayı burç yorumlarınızda bakalım sizi neler bekliyor. Bu süreç, yani bu retro süreci bittikten sonraki süreçte ise, yani Eylül ayı içerisinde bu yorulduğunuz ama tamamlayamadığınız ya da işte eksik kaldığınız yerlerde artık rahatça ilerleyeceksiniz. Aslan ve yükselen burcu aslan olan sevgili dostlar. Eylül ayı teması şu şekilde. Şimdi özellikle tabii her ay bir yeni ay, bir dolunayımız oluyor. Bu ayki yeni ay Başak Burcu'nun 11 derecesinde ve sizin para evinizde. Bu ay en çok para kazanan burç siz olabilirsiniz. Evet, dedim ya, Eylül ayında belki parasal konularda belki tıkanıklıklar yaşadınız. Aynı zamanda tabii bu Mars'ın Jüpiter'le birlikteliği sosyal çevrenizde olan belki ilişkilerinizi birazcık <clears throat> zorlamış olabilir. Ama bu ay 3'ünden itibaren burada bir yeni ay doğduğuna göre demek ki kazançlarınızla ilgili yeni fırsatlar, yeni kapılar, yeni olasılıklar açılıyor sevgili aslanlar. Ve bu süreç 3'ünde yeni ay, 8'inden sonra daha güçlü olacak. Çünkü artık Merkür de o alana geçmiş oluyor ve ay sonuna kadar neredeyse diyebilirim ki 21 Eylül'e kadar parasal konularda ciddi, güçlü bazı gelişmeler bekliyor sizi. Tabii ki dikkat etmemiz gereken konular da olacak. Çünkü bu yeni ay Satürn'le bağdaştırılıyor. Aynı zamanda dolunay ve bir tutulma yaşayacağız ayın 18'inde ve yine Aslan burçlarının parasal hanelerinin ama bu defa hani paylaşılması gereken paralar. İşte başkasının parası, bankanın parası, eşinin parası, ortağının ya da ortaklarınla ilgili birlikte hareket ettiğin paralar, biraz da devletle ilgili, resmi yerlerle ilgili paralar, finansal konuları yöneteceğiniz bir aydasınız. Burada çok, tabii burada doğum haritasının nasıl etki aldığı çok önemli. Eğer ki gündeminizde böyle para, alışverişler gibi konular varsa ve çünkü Mars da bu arada Yengeç Burcu'na geçiyor 4 Eylül'de. Mars'ın pozisyonuna baktığımda sanki işten beklenen bir para. Hani iş yaptın, hareket halindesin, bir ticaret yapıyorsun, ticari sonuçların karşılığını bekliyorsun, hani hak edişler. Burada belki biraz eski davaları da gündeme getirebilme olasılığı var.
Biraz böyle zorlanabilirsiniz bu anlamda açıkçası. Yani biraz mücadele etmeniz gerekebilir. Hatta şunu söyleyeyim, biraz geri plana çekilip olayları biraz dışarıdan gözlemlemek ya da böyle hani arge yapmak gerekebilir. İşte ne olmuş, kim ne yapıyor, işte ticaret yapanlar veya mesela çalışıyorsunuz, birlikte çalıştığınız ekip arkadaşlarınız. Burada çok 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 önemli. Dikkat etmek gerekiyor bu gibi konulara ama para konusunda evet şanslısınız. Ve girişimler konusunda şanslısınız siz bu ay aslan burçları. Girişimler dediğimizde mesela yeni bir konuya adım atmak, yeni bir eğitim olabilir, yeni tanışmalar olabilir. Bu süreç de bu arada 23 Eylül'e kadar sürecek. Yeni tanışmalarla birlikte kardeşler, kız kardeş ya da işte böyle çok yakın kadın figürler olabilir. Ticaretle ilgili mesela reklam, promosyon, tanıtım, PR işleri için çok iyi bir dönem olacak sizin için. Özellikle mesela evlisindir, belki iş ortağın vardır. Orada iyi bir kombinasyon olacak. Özellikle ortaklıklar, evliliklerle ilgili başarılı sonuçlar alabilirsiniz. Hatta bu konu açılmışken ayın 14'ü 15'i çok şanslı günler bu anlamda değerlendirin ortaklı işlerde veya mesela bir anlaşmazlık var. Bir çözüm yolu arıyorsun. İşte bu günler ayın ortaları bence çözüm için, anlaşmaya gitmek için çok verimli. Çünkü hemen ardından ayın, bu söylediğim tarih bu arada 14, 15, 16 hatta 15 diyelim, çok verimli. Hemen 18'inde çünkü bir tutulma var. Parayla ilgili olacaktır muhtemelen. Bir şeyi paylaşmak adına olabilir. Büyük bir sosyal proje olabilir. Bir proje yönetiyor olabilirsiniz mesela. Bir ekip çalışması içinde olabilirsiniz. Bunlar olumlu ya da olumsuz şekilde etkilemesi biraz da böyle sizin çabanıza sanki kalmış gibi duruyor. Ayın devamında efendim 21 Eylül'e kadar evet para konuları gündeminizde. 21 Eylül'den sonra evet bu seyahatler, kısa yolculuklar dediğim alan, <clears throat> kendini bir şekilde göstermek, eğitim almak veya yakın çevrenizle bir şeyleri halletmeye çalışmak çok önemli olacak sizin için. Çünkü yine bir tutulma var. Bakın 18 Eylül'de bir tutulma var. Hemen Ekim'e giriyoruz. Ekim'in başında bu alanda tekrar bir tutulma var. O yüzden aslan burçları ticarete girebilir. Yeni bir girişim halinde olabilir. Belki de girdiğiniz hani yurt dışı ile ilgili konular çalışabilir ya da bu anlamda bir adım atacaksınız. Bir X bir firmaya geçeceksiniz. Hani çalışıyorsanız mesela. Böyle sürpriz gelişmeler de olabilir. Hatta sürpriz gelişmeler işten ve paradan yine para anlamında bakın söylüyorum bunu. Gerçekten size özellikle böyle 17, 18, 19 Eylül, 20 Eylül civarı çok sürpriz gelişmeler para anlamında gelebilir.
Devam ettiğimizde efendim, evet, ay boyunca bu dinamikler sizinle birlikte olacak ve diğer yandan şöyle bir durum da var. Hani genele baktığımızda Satürn mesela, Satürn sizin şu an belli ölçüde, bu da yaş gruplarıyla, doğum tarihleriyle çok alakalı. Bazı aslanlar yatırım yapıyor ileriye, olabilir. Kazançlarını mesela ya da daha önceki yatırımları varsa onları paraya çeviriyor olabilir. Ama bir takım aslan burçları da biraz bu alanda zorlanıyor. Bazı engellerle, tıkanıklarla mücadele ediyor olabilir. Dediğim gibi bunlar yaşa göre periyotlar var astroloji biliyorsunuz. Onlara göre değişiklik gösterecektir. Bir de tabii burada progresler de önemli. Hani ben genel baktığımda sizi aslında parasal anlamda sıkıştırabilecek, ekonomik durumda zorlayabilecek durum demeyelim de biraz psikolojik olarak aslında bir şey olmaz ama ruh sağlığı olarak, hani mental olarak belki biraz yorulursunuz. Çünkü Mars Yengeç Burcu'na geçiyor ve sizin 12. evinizde seyredecek. Belki bir tık sağlıkla ilgili durumlar olabilir. Ruh sağlığınız vesaire. Biraz meditasyon, işte yoga gibi çalışmalar için çok güzel bir sürece gireceksiniz. Biraz daha kendi halinde kalma, biraz daha hani inzivaya çekilme durumu için aslanlar için harikadır. Mesela bu süreçlerde kişi ileriye dönük ciddi projeler hazırlayabilir, hazırlıklar yapabilir. Böyle bir süreç var sevgili aslanlar. Umarım harika bir Eylül geçirirsiniz. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olun, yorum yazın, fikrinizi söyleyin efendim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.